Merhaba arkadaşlar, Ne Nedir'in bu bölümünde Hyundai'nin yeni çıkardığı tavanında güneş paneli bulunan Sonata modeli nasıl çalışıyor? Bu güneş paneli sayesinde bedavadan ne kadar yol gidebiliyorsunuz? Bunlardan bahsedeceğim. Çoğumuzun bildiği gibi artık elektrik enerjisi için yenilenebilir kaynaklara dönülüyor. Özellikle rüzgar enerjisi, güneş enerjisi oldukça popüler konular arasında. Bunun yanında su kaynaklarından, denizlerden, okyanuslardan elektrik elde edelim gibi konseptler de var. Ama asıl amaç sürekli daha çevreci yöntemler bulmak. Doğalgaz, petrol gibi ürünlerden elektrik üretmek yerine daha çevreci yöntemler bulmak. Bunlardan arabalar da nasibini alıyor. Son zamanlarda zaten oldukça popüler konu olan elektrikli otomobiller var. Artık sektör yavaş yavaş buraya kayıyor. Tabii ki tamamen bir anda vazgeçilemediği için hibrit modeller var. Hyundai da bu akımdan zaten o uzun zamandır etkilenmiş bir marka. Bu modeller üstünde çalışıyor. Son zamanlarda çıkardığı Sonata modeliyle bir de eklenti yaptı. Bu modelin en büyük özelliği tavanında güneş paneli olması ve bu sayede arabayı kullanmıyorken bile güneş sayesinde elektrik enerjisi elde edebiliyor olması. Bu aslında ilk defa denenmiş bir konsept değil. Toyota'nın Prius Prime modeli var daha önceden çıkan. Bunda benzer bir teknoloji var ama farklılıklarından videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğim. Peki bu güneş paneli bize ne kadar bedava yol gitmeyi sağlıyor? Güneşle ne kadar şarj edersek ne kadar gidebiliyor'ya geçmeden önce kısaca arabanın özelliklerine bakalım. Bu Sonata hibrit bir otomobil ama plug-in değil. Yani prize takıp şarj etmenize gerek yok. Fren anındaki geri kazanımlardan ya da elektriğe ihtiyaç duyulduğunda motordan beslenerek bu şekilde elektriği üretiyor. Normal olarak da 2 litre 150 beygirlik bir motoru var ve elektrik motoru da buna ekstra olarak 42 beygir güç üretiyor. Özel olan kısım yani tavana geldiğimiz zaman bu tavanı yerleştirmeden önce Hyundai mühendisleri çalışmış, bakmışlar nasıl yaparsak nasıl olur diye. Ulaştıkları sonuç şu: güneş panellerini en verimli şekilde kullanmak için aslında yerle 30 derece açıyla yerleştirmeleri gerektiğini görmüşler. Bu çok büyük bir sürpriz değil. Zaten standart olarak güneş panellerine baktığınız zaman da yere yerleştirilmiş olanlara da her zaman yerle bir açısı vardır. Ve bu yaklaşık 30 dereceye yakındır. Burada da benzer bir sonuç elde etmişler ama şöyle bir sıkıntı var. Arabanın tavanını 30 derece açıyla bükmek mümkün değil malum. Neredeyse 0 derecelik, yani yere paralel olacak bir şekilde yapabilirsiniz ancak. Bu da doğal olarak güneş panelinin verimini biraz düşürüyor. Buradan kaybettiklerini de geri kazanmak için standart güneş panellerinden daha verimli paneller kullanmışlar. Baktığımız zaman standart olan güneş panellerinde verim yaklaşık %15-19 arasında bir yerdedir. Bu da şu demek, aslında panelin üstüne vuran güneş ışınlarının sadece %15-%19 civarındaki bir kısmı elektriğe dönüştürülür. Hyundai da burada daha verimli paneller kullanarak yaklaşık %23 verimli bir panel seçmiş. Bu şekilde de o 30 dereceden kaybettiğini burada kazanmaya çalışmış. Bu panelin tabii ki en büyük özelliği, siz herhangi bir şeye bağlamadan da arabayı park ettiğinizde güneş gördüğü zaman kendi kendine şarj oluyor olması. Burada önemli ve tabii ki hepimizin merak ettiği kısım ne kadar bedava yol gidebilirim kısmı. Hyundai şöyle diyor: siz arabayı park ettiniz, 6 saat boyunca güneşin altında bıraktığınızda yaklaşık 3,5 kilometrelik size bir menzil veriyor. Eğer yakın mesafede otomobil kullanıyorsanız aslında yeterli. Tabii ki beklentiler çok daha fazla olması yönünde olsa da güneş panelinden bu kadar fazla elektrik üretmek doğal olarak pek mümkün değil. İşe gittiniz, eve döndünüz, güneş altında durduğu zaman bu 6 saatlik süre boyunca şarj olabiliyor. Burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi hemen sizin aklınıza şu gelebilir. O zaman arabayı 2 hafta dışarıda bırakırım. İşte günde de şu aralar yaz zamanı 10 saat güneş alsa falan çok daha fazlasını sağlayabilirim gibi düşünebilirsiniz. Ama otomobilin bataryası çok küçük olduğu için sadece bu 6 saatlik kısmı depolayabiliyor. Yani bir yere park ettiniz, 8 saat boyunca güneş alması çok bir anlam ifade etmiyor. 6 saat boyunca şarj oluyor. Bu 3,5 kilometreyi gidiyorsunuz ama daha uzun tutmanız size daha fazla bedava yol anlamına gelmiyor. Ama tabii ki getirdiği tek avantaj bu değil. Sürerken de hala güneş enerjisiyle şarj olmaya devam edebiliyor. İkinci büyük özelliği de zaten bu. Siz yolda giderken elektriğe ihtiyaç duyan bir sürü ekipman var aslında. Bunlar farlar, radyo, müzik sistemi, araç içindeki göstergelerin vesaire aydınlatılması gibi bir sürü elektrik tüketen kaynak var aslında arabanızda. Bunlar elektriğe ihtiyaç duyduğu zaman da aküden çekiyor ve akünün şarj olması için de normal otomobillerde alternatör vardır. Elektriğe ihtiyaç duyulduğu zaman alternatör devreye girer, elektrik üretilir, akü doldurulur ve diğer ekipmanlar bunu kullanır. Bu sistemin getirdiği şey ise siz yolda giderken de alternatörü çalıştırmadığınız halde tavandaki güneş panelinden elektrik üretmeye devam ediyorsunuz. Bütün elektrik sistemin ihtiyacını karşılayacak kadar elektrik üretemiyor ama büyük bir çoğunluğunu karşılıyor. Bu da şu demek, alternatörü çok daha az çalıştırıyorsunuz ve motordan çok daha az güç çalıyorsunuz. Bu da doğal olarak ekonomi açısından bir getiri sağlıyor. Motorun gücünü elektrik üretmek için değil de aslında yola aktarmak için kullanıyorsunuz ve bu şekilde biraz daha yakıt tüketimini düşürüyor. Bunda Hyundai diyor ki ekonomik olarak yaklaşık %7 daha az tüketim sağlıyor bu motor. Güneş paneli sayesinde, yani elektrik ihtiyacını azalttığınız için %7'lik bir tasarruf yapıyorsunuz. Burada kilit bir nokta var. Bu %7'yi söylerken diyorlar ki hava durumunu çok göz önüne almadık. Bu da güneş panellerinin standart olarak yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi. Hava durumuna çok bağlı. Bu 6 saat ve 3,5 kilometre ideal koşullarda geçerli oluyor. O gün hava kapalıysa, bulutluysa elektrik üretme gücü daha da azalıyor. Ya da panelin nasıl durduğu da önemli. Eğer bir ağaç altına koyduysanız, gölgedeyse doğal olarak Daha az elektrik üretecektir. Ya da üstüne işte yapraklar düştü, kirlendi, tozlandı. O zaman yine elektrik verimi düşecektir. Bu gibi durumlarda da %3 ile %10 arasında bir kayıp oluyor. Eğer ki işte hava durumundan da etkilenip daha da azalırsa bu elektrik üretimi gücü daha da azalıyor ve o 3,5 kilometre giderek azalıyor aslında. Yani arabayı ne kadar temiz tutarsanız ve ne kadar güneşli yerlerde kullanırsanız aslında o kadar iyi. Tabii ki sahibinden.com'a girip ilanlara baktığınız zaman orada kapalı garaj arabası olmayan araba olmadığı için bu kapalı garajda tuttuğunuzda bu arabada doğal olarak elektrik üretemeyecektir ve yine o 3,5 kilometrelik bedava menzili kullanamayacaksınız. Çünkü kapalı garajda hiç güneş görmeyecektir tavan. Üçüncü güzel ve Hyundai'nin vurguladığı bir özellik var. Hyundai Koreli bir marka olduğu için oradaki sigorta şirketlerinden bir analiz istemişler. Oradan aldıkları veriye göre yol yardım isteyenlerin %40'ı aküsü bittiği için yolda kalmış ve arabayı çalıştıramadığı için de yol yardımı aramış. Doğal olarak bu sistemde öyle bir sıkıntınız yok. Güneş paneliyle elektrik ürettiğiniz için güneş altında bıraktığınız sürece, bir miktar ışık gördüğü sürece bu kadar akünün sıfırlanıp arabayı çalıştırmayacak hale gelmesi olası değil. Bu sistemin diğerlerinden farkından bahsedeceğiz demiştik. Bu sistemin en güzel yanı güneş paneliyle ürettiği elektriği hem çalıştırmak için 12 voltluk aküye gönderiyor. Hiçbir arada ekstradan bir şey olmadan ve eğer o doluysa doğrudan arabayı ilerletmek için kullanılan elektrik motorunun bataryasına dolduruyor. Yani hangisinin ihtiyacı varsa doğrudan ona gönderip ikisinin de şarj olmasını sağlıyor. Prius Prime demiştim. Onda bu tarz bir teknoloji var diye. Onda güneş paneli var. Ancak o ekstradan bir bataryaya ihtiyaç duyuyor. Yani güneş panelinden gelen enerji ekstra bir aküye dolduruluyor. Daha sonra oradan diğer bataryalara dağıtılıyor. Bu da tabii ki ekstradan ağırlık ve ekstradan verim kaybı demek. Çünkü elektriği her bir yerden bir yere taşıdığınızda bir miktarında kaybediyorsunuz. O yüzden Hyundai'nin geliştirdiği sistem şu an için çok daha iyi gözüküyor, en azından kağıt üstünde. İkinci bir farkı, kaza testlerinden geçememişti Prius Prime. Bildiğiniz gibi Euro NCAP dışında bir de IIHS diye bir kurum var ve o kaza testleri yapıyor. Oraya baktığınız zaman Prius Prime'ın bu güneş panelli tavanı buradaki güvenlikten geçemedi. Geçer not alamadı. Sonata modeline baktığınız zamansa bu panel ve bu tavanla oradan geçer not aldı. Yani güvenlik açısından da bir geliştirme var ki önemli konulardan bir tanesi. Bedavadan elektrik üreteceğim diye hayatınızı riske atmanın da çok bir anlamı yok. O yüzden bu da güzel yönlerinden bir tanesi ve Hyundai diyor ki biz bunu ilerleyen zamanlarda daha da geliştireceğiz, daha da üstüne gideceğiz. Tabii ki bu güzel teknolojiler geldikçe biz de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu konu hakkında veya anlatmamızı istediğiniz diğer konular hakkında yorumlarınız varsa onları da aşağı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Bu videomuzu beğendiyseniz yan taraftaki görsellere tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilir, onları da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki kanal logomuza tıklayarak da kanalımıza abone olup diğer bütün videolarımızı kaçırmadan izleyebilirsiniz.